Defter Tecavat'ın karısının odasında olmalı.
Sen devam et, ben de geliyorum.
Tabii efendim.
Buraya neden geldim? Buraya gelmeme gerek yoktu. Aman'ı gönderebilirdim.
Kuşkusuz annen gelecek.
Hayır. Seni beklemeyeceğim. Buraya gelme amacım yalnızca senden korkmadığımı söylemek içindi. Senin karşına gelmem ne seni görmek için ne de bu yere geldiğin için. Burada çok uzun zaman kaldın, saklanarak ve gözden kaybolarak. Korkmuyorum. Sadece kendini özgür kıldıktan sonra ne hale geldiğini görmek istedim. Bir ana oğul ilişkisi varken nasıl burada kaldın? Korkmuyorum.
Anne?
Benim oğlum uyanmış mı? Kalktığın iyi oldu. Şimdi çabuk elini yüzünü yıka. Senin için süt ısıtacağım. Hadi.
Hayır anne, süt içmek istemiyorum.
Süt istemiyor musun? Dediğimi yapmazsan buradan giderim bak. Bunu bir düşün.
Anne! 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 Anne!
Hayata dair her şeyi bana o öğretti. Hikayeler anlattı. İyiliğin kötülüğe karşı zaferi hakkında.
Neden ondan saygıyla bahsediyorsun?
O benim annem gibidir.
Efendim, buldum efendim. İçinde bir sürü isim ve numara var. Soruşturmada kullanılmak üzere ipuçları ve izler elde edebiliriz.
Gidelim.
दिल की धड़कन सुनी।